Merhaba arkadaşlar. Bugün üçgen, kare, dikdörtgen ve çemberi öğreneceğiz. Ee, burada diyor ki kenar sayısını ve köşe sayısını yazacağız. Buraya da adlarını yazacağız. Biliyorsunuzdur siz. E, bunun adı üçgen. Hemen altına yazalım. Kenar sayısı üç. Köşe sayısı da üç. Bunun adını da biliyorsunuzdur siz. Ee, ismi dikdörtgen. Kenar sayısı dört, köşe sayısı dört. Bunun adı da kare. Yine dört kenarı ve dört köşesi var. Şimdi geldik çembere. Çemberde hiç ama hiç köşe ve kenar sayısı yoktur. Yanlarına sıfır yazacağız. Arkadaşlar burayı bu şekilde doldurduk. Şimdi arka sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada da e, şurada dediği gibi üçgenleri maviye, kareleri sarıya, dikler, e, dikdörtgenleri de turuncuya, çemberleri de yeşile boyayalım diyor. Başlayalım şu üçgenlerden. Üçgenleri boyarken böyle şey yapıyoruz. Üçgenleri maviye boyuyoruz. Ee, kurşun kalemle boyamanız daha iyi olacaktır. Çünkü keçeli falan arkaya geçebilir. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi üçgenleri boyadık. Üçgenleri boyadık. Şimdi e, kareleri de sarıya boyayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kareyi kareleri sarıya boyayacağız. Siz hepsini kurşun kalemle yapın. Çünkü keçeli falan yaparsanız arkasına gözüktürecektir ve yırtılacaktır. Çünkü o ıslak. Bu da kuru olduğu için arkasına geçmeyecektir. Geçse bile kuru olduğu için yırtmayacaktır. Arkadaşlar. Şimdi şurada bir son bir tane kaldı.
Ve bitti arkadaşlar bu da. Şimdi dikdörtgenleri geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi dikdörtgenleri boyamaya geçiyoruz arkadaşlar. Dikdörtgenleri de turuncuya boyayacağız. Hepsini siz kurşun kalemle yapın söylediğim gibi. Çünkü arkasına geçerse yırtar. Islak olduğu için. Bu kuru olduğu için hiç şey yapmaz. Şimdi sonuncu iki, iki, son iki tane kaldı. Evet. Şimdi geldi daireye. Sonuncu şeklimiz. Yani arkadaşlar affedersiniz çembere geldi sıra. Çemberi de yeşile boyayacağız arkadaşlar. Boyayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle kurşun kalemle boyuyoruz. Ve sonucunda boyadık. Bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, e, kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.